Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Karşımızda eksi 6 ile 3 arasında tanımlanmış bir adet fx fonksiyonu var. Buna göre şuradaki fonksiyonun grafiği nedir diye soruyor. Lütfen şunu unutmayın. Bunu önceki testte çözmüştük. Karşımızda mutlak değerle alakalı bir şey varsa ilk önce mutlak değer fonksiyonu parçalı biçimde yazın. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk önce mutlak değerin içini 0 yapan noktayı bulmamız gerekiyor. Şimdi karşımızda fx eksi mutlak değer fx varken senin buradaki ifadeni 0 yapan değer kaç? Fx'i 0 yapan değer. Doğru mu? Doğru. İşte bu senin fonksiyonun nesi olacak? Kritik noktası. Yani 0 yapan değeri olacak. Peki senin bu durumda ne yapman lazım? Fonksiyonu kritik noktadan büyük ve kritik noktadan küçük olan değerlere göre incelemen gerekiyor. Hocam peki 0 nereye koyacağım? Hiçbir önemi yok. İstersen yukarıya koy, istersen aşağıya koy. Mutlaka fonksiyonu sağlar. Bak şimdi. Senin buradaki fx fonksiyonun eğer ki artıysa mutlak değerin içi artı iken dışarı nasıl çıkacaktı? Olduğu gibi. Bu durumda sen sağ tarafı dışarıya olduğu gibi çıkartırsan fx eksi fx'ten fonksiyon ne gelmiş olacak? Sabit fonksiyon 0. Peki mutlak değerin içi eksi ise dışarı nasıl çıkacaktı? Hatırlayın, eksi ile çarpılarak. Bu durumda dışarıya fx eksi eksi fx olarak çıktı. Eksi ile eksiyi çarparsam artı yaptı. Yani buradan 2f gelmiş oldu. Şimdi ben buradan ne anlıyorum? Fonksiyonun f'in görüntülerinin artı olduğu yerlerde, f'in görüntülerinin artı olduğu yerlerde neresi orası? Dikkatli ol. Eksi 6 ile 0 arasında. X değerleri için eksi 6 ile 0 arasında benim fonksiyonum 0 olacakmış. Yani nasıl olacakmış burası? Dikkat et. X eksenin üzerinde olacakmış. Bak tekrar ediyorum. F'nin görüntülerinin artı olduğu yer. Neresi orası? Eksi 6'dan başlayıp 0'a kadar. Doğru mu? Doğru. Benim fonksiyonum nasıl bir fonksiyon olacakmış? Sabit fonksiyon. Yani şu şekilde bir fonksiyon olması gerekiyor. Nereden başladı? Eksi 6'da başladı ve 0'da bitti. Peki f'in görüntülerinin eksi olduğu yerler nereler? Bakın şu kısım 0 ile 3 aralığı. 0 ile 3 aralığında da benim artık fonksiyonum ne yapacakmış? 2 katına çıkacakmış. Yani bunun anlamı ne? Normalde eksi 3'e eksi 3'ten geçen yer 2 katına geçecekse o zaman artık 3'e ne yapmalı? Eksi 6'dan geçmeli. Olayımız bu işte. Dolayısıyla benim parçalı fonksiyonum bu gelmiş olacak. Yani sorunun doğru cevabı da Edirne gelmiş olacak. Fonksiyonun görüntülerinin artı olduğu yerlerde bu parçalı fonksiyon sıfırmış.
Fonksiyonun görüntülerin eksi olduğu yerlerde, yani sıfırdan büyük yerlerde dikkat et. Fonksiyonun görüntüsü 2 kata çıkmış. O zaman buradaki 3'ün görüntüsü artık nereye gitmeli? Eksi 6'ya gitmeli. Cevap da Edirne gelmiş oldu. Geliyorum ikinci sorumuza. Şimdi burada bir tanım yapmış. Ben size bu tanımın Türkçesi söyleyeyim mi? Birbiri cinsinden yazılıyor demek istiyor. Birbiri cinsinden yaz. Bu. Lineer bağımlının olayı bu. Adam demiş ki bana, ben sana böyle bir fonksiyon verince işte sen fonksiyonu böyle yazabiliyorsan demiş. Fonksiyonu kısaca ne yapmış? Birbiri cinsinden yazmış. Bana da sorduğu soru şu. Sen buradaki fonksiyonlardan hangi ikisini birbiri cinsinden yazabilirsin diyor. Bak, bunu görmenin iki tane olayı var. Birinci olayı eğim. Dikkatli ol. Senin şu f fonksiyonun hep burada birebir gitmiyor mu? Dikkatli ol. Hep birebir gidiyor. Şimdi burası böyle birebir gidiyorken buradaki diğer fonksiyonlardan hangisi birebir gidiyor? Dikkatli ol. Burası 2'ye 1 gidiyor. Burası yine 2'ye 1 gidiyor. Ama şuradaki fonksiyona bakar mısınız? Ne yapıyor bu fonksiyon? Birebir gidiyor. Yani eğimi aynı. Demek ki ben ne anlıyorum o zaman? Bu fonksiyon birbiri cinsinden yazılabilir. Yani cevap F ile G gelecek. Ama bu görsel olarak. Peki matematiksel olarak ben sana bunu nasıl söylerim? Şimdi sen eğer ki bu iki fonksiyonu birbiri cinsinden yazacaksan dikkatli ol. Mutlaka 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 şuradaki fonksiyondan bir nokta seçmek zorundasın. En belirgin yer neresi? Sivri uç, bak burası. Şimdi sen bu sivri ucu anca buradan alıp da buraya getirirsen f g haline dönüşecek, doğru mu? Yani birbiri cinsinden yazmış olacağım. Peki bu nasıl olur? Bak bir kere bu noktanın buradan şuraya gelmesi için, yani 3 noktasından 7'ye gelmesi için ne yapması lazım? 4 birim sağa gitmesi gerekiyor. Sen fonksiyon tutup da eğer ki 4 birim sağa kaydırırsan x'ten ne yapmış oluyordun? 4 çıkartmış oluyordun. Bir kere fonksiyonu ben 4 birim sağa kaydırırsam bu fonksiyon ne yaptı? Fx eksi 4 haline geldi. Şu anda sivri uç nerede? Burada. Senin bu sivri ucu buradan buraya getirmen için mutlaka bir şeye çarpman gerekmiyor mu? Gerekiyor. Sen bunu bir şeye çarpıp üzerine de bir şey eklersen fonksiyonun görüntüsü 4'e gelebilir mi? Evet, gelebilir. İşte ben de buradan ne anlıyorum? F ile G birbiri cinsinden yazılabiliyor. O zaman benim buradaki fonksiyonum lineer bağımlıdır diyorum. Hocam hangi değerle çarpılabilir? Ya bu değer değişir. Mesela senin şurada görüntü kime gidiyor şu anda? 9'a gidiyor. Görüntün 9'a gidiyorken görüntün 4'e nasıl gidebilir? Söyler misin? Görüntün dikkat et 9'a gidiyor ama sen kime gitmesi istiyorsun? 4'e. Mesela ben şu anda bunun katsayısını 4 bölü 9'la çarparsam bu fonksiyon ne yapar şu anda? 4'e gider. Bu kadar. Veya farklı bir değerle çarpıp üzerine bir şey de ekleyebilirim. Bir şey çıkartabilirim. Bu da gelebilir. Ama mutlaka bir cinsinden yazılacak mı? Evet, yazılacak. O yüzden f ile g fonksiyonu burada nedir? Lineer bağımlıdır. Yani sorunun doğru cevabı Adana gelmiş oldu.
Arkadaşlar 3. soru çıkmış sınav sorusu, onu çözemiyorum. O yüzden burada test artık bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.